Allahu Teala sanıyorum Ali İmran suresinin en sonunda ve rabitu der. Sabredin, rabıta edin, birbirinizle irtibat halinde olun. Rabıta şu demek. Ee, Hazreti Ebu Bekir'in bizzat Sevr mağarasında aldığı emirdir rabıta. Peygamber Efendimiz ona, orada başlıyor zaten bu iş. Mürşidini, nazarıyla tecelliyi tattığın kişiyi yanında farz et. Farz et ki huzurundasın. Sağ hayatta olmuş ya da olmamış, önemli değil. Salihlerle olunuz demiyor mu?
Evet.
Peki nasıl salihlerle olacağız? Çoğu hayatta değil. Ama Allah olun diyor. Demek ki olmak mümkün. Buna rabıta denir. Rabıtanın keyfiyeti çok uzun. Meraklıları için söylüyorum. Ee, Abdülhakim Arvasi Hazretlerinin Rabıta-i Şerife diye bir kitabı var. Necip Fazıl sadeleştirmiş. Çok Türkçe, çok da tatlı bir eserdir. Tavsiye ederim. Hakikatleri, e, esrarı orada anlatılır. E, sesle zikredenler bir takım aletlerle kalbi harekete getirir. Sessiz zikirde ise rabıtayla kalp Allah demeye başlar. Bu şekilde gelişir.